Kurnazlık bilmeyen kedi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ben beşiğimi sallarken başka zaman içinde. Portakalı toplayalım, oyunlarda hoplayalım. Yaramazlık para ile bayramdan sonra alalım. Uçurtmayı uçuralım, keçileri kaçıralım. Karga karga gak dedi, çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala, hadi başlayalım masala. Yumurtayı haşladım, bu masala başladım. Zamanlardan bir zaman güzel mi güzel bir orman varmış. Bu ormanda herkes çalışırmış. Sadece tilki kurnazlık edermiş. Bu huyuyla da övünürmüş. Gel zaman git zaman tilki ile kedi arkadaş olmuşlar. Bir sohbete dalmışlar. Tilki demiş ki, şu koskoca ormanda benim kadar kurnaz hayvan yoktur. Bu özelliğimden dolayı kimse beni yenemez. Kedi, ben kurnazlık bilmem. Kimse için de kötülük düşünemem. Çok iyi atlar, tırmanır, hatta yüzerim demiş. Tilki, kedi kardeş, ben her tehlike karşısında başımın çaresine bakabilirim. Ama senin için üzülüyorum. Korkarım bir gün düşmanların seni yakalayacak. Az sonra köpek sesleri duymuşlar. Bütün hızıyla tilki ve kedinin olduğu yere doğru koşuyorlarmış. Kedi hemen ağaca tırmanmış. Tilki ise acaba şu hileyi mi yapsam yoksa şunu mu yapsam diye düşünmeye başlamış. Bir türlü karar verememiş. Köpekler etrafını kuşatmışlar. Sayıları o kadar çokmuş ki tilki kaçarak canını zor kurtarmış. Bütün olanları ağaçtan seyreden kedi ise kurnazlık yapmayı sevmediği için mutlu olmuş. Tilki de kendine çok güvenmenin ona bir yarar sağlamadığını anlamış. O günden sonra diğer hayvanlar gibi o da kurnazlıktan uzak durmaya çalışmış. Masal burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri okuyana, biri dinleyene, biri de masaldaki kahramanlara. Hoşçakalın.